Merhabalar sevgili seyirler. Breaking News Stray Kids kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün maalesef çok çok kötü konular hakkında konuşacağım. Aslında bu konuşacağım konuların kanalımın konseptiyle hiç alakası yok. Ne Stray Kids'le ne de K-pop'la alakası var. Aslında Stray Kids'le uzaktan alakası var ama benim bahsetme sebebim şu an yaşadığımız ülkede de yaşanan ola- olaylar ve benim takipçi kitlemin de e, küçük genç kız kardeşlerimin oluşturduğunu bilmem ve bunun için üzerimde bir sorumluluk hissettiğim için bu videoyu yapıyorum şu anda. Bir script hazırlamadım, bir yazı hazırlamadım. Sadece içimden geldiği gibi ve izlediğim e, videolara, videolardan aldığım bilgileri derleyerek e, bu videoyu yapıyorum. d four V D meselesini biliyorsunuzdur. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. Hyunjin şarkı yapmıştı. E, d four V D'le Always Love diye bir şarkı işbirliği yapmışlardı. Ve ben de bu kişinin şarkılarını çok daha önceden dinliyordum. Hyunjin önceden e, şarkısını da önermişti. E, You and I şarkısını galiba önermişti kendisi. Bubble'da mı önermişti, başka yerde mi bilmiyorum. E, d four V D üyelerin Bubble'ına üye olduğunu, Hyunjin'in de e, Bubble'ına üye olduğunu ve ona yazı yazdığıyla alakalı tweetler falan atmıştı. Bir de resmen tüm Hyunjin'in tüm postlarını falan devamlı devamlı yorum bırakmış. Bunu sonradan fark ettim, bunu sonradan ekliyorum. Resmen hani işbirliği yapmak için neredeyse yalvarmış. Çünkü bundan çok büyük bir kar edeceğinin de zaten farkındaydı elbette ki herkes gibi. Zaten bir arkadaşıyla konuşurken de işbirliği yaptıktan sonra Hyunjin'le şu ana kadar yaptığım hani en büyük, en iyi şey, en popüler biriyle yaptığım işbirliği, işbirliği tarzında bir şey de söylemişti. Yani resmen Hyunjin'i devamlı devamlı her yerde yazıp paylaşıp işte e, onunla alakalı bir şeyler söyleyerek resmen işbirliğini neredeyse zorlamış artık. Tamam, Hyunjin de onun şarkılarını önceden dinlemiş ama her yerde bir sorulduğunda işte Hyunjin'le işbirliği yapmak istiyorum, Hyunjin'le işbirliği yapmak istiyorum. Zaten tüm postlarına devamlı yazmış. Resmen yani işbirliği yapmak için artık yalvarmış, yani artık işi oraya götürmüş bakıldığı zaman. E, sonrasında Dominator'a gitmişti. E, şarkı işbirliği olmadan öncesini konuşuyorum. Dominator'a gitmişti. Onlarla birlikte vid- e, onların e, videosunu çekmişti. Birlikte böyle etkileşimde oldukları, onlara el sallıyordu. İşte Hyunjin görüp el sallayıp gülüyordu. Sonrasında da birlikte bir işbirliği yaptılar ve Always Love isimli bir şarkı yayınladılar. E, Hannah, Bang Chan'in kardeşi, onunla da bir işbirliği yapmışlar. Birlikte şarkı yayınlamışlardı. E, o şekilde de bir işbirliği var. E, kendisi birçok kişiyle zaten işbirliği yaparak kariyerini sürdürmüş şu ana kadar. Kısacık bir kariyeri var zaten. Kendisi şu anda sanırım yirmi yaşında. E, arabasında geçtiğimiz hafta sanırım e, arabasında bir tane genç kızın bedeni bulundu. E, ben ilk başlarda bilmiyordum ama maalesef on beş yaşında bir kız çocuğuymuş ve daha on beş yaşında girmeden önce e, hayatını kaybettiği düşünülüyor. Bu, e, bu beden d four V D'nin arabasında bulunuyor ve bildiğiniz böyle bir mahalle ortasında d four V D'nin Tesla'sının bagajında bulunuyor. E, sonrasında işte herkes şey diyor, d four V D o sırada turdaydı. E, dünya turundaydı, yani turdaydı, böyle bir şey yapmış olma imkanı yok. Ama sonradan çok daha fazla bilgiler geliyor. E, d four V D'nin bu kızla, bu kız çocuğuyla eşleşen dövmeleri olduğu ortaya çıkıyor. E, ve sonrasında daha sanırım bir gün önce e, bu şarkı sızdırıldı. Celeste isminde bir şarkı yazdığı ve şarkı sözleri aşırı rahatsız edici. Gerçekten inanılmaz rahatsız edici. E, şarkı sözlerini okuyunca gerçekten kanım dondu. Çünkü bu şarkıyı e, on dört yaşındaki bir kız çocuğuna yazdı. yirmi yaşındaki bir kişi on dört yaşın, on dört yaşındaki bir kız çocuğuna bu şarkıyı yazmış olduğunu bilmek benim gerçekten kanımı dondurdu. Özellikle daha iki hafta önce ülkemizde on beş yaşında iki kız hayatını kaybetmişken e, iki tane cani tarafından ve e, o kızlardan biri de yine yirmi yaşında birisiyle birlikteydi.
Ülkemizde böyle olaylar yaşanırken ve tanıdığımız, hani uzaktan da olsa bildiğimizi zannettiğimiz bir ünlünün böyle bir şey yapmış olması beni kanımı dondurdu. Yani hiç kimse hiç kimse kameranın önünde göründüğü gibi değil. Ee, şu an d4vd bu davada tabii ki de baş şüpheli ve aslında birçok kişi birlikte e, onların bir e, ilişkide olduğunu biliyormuş ve kızın annesi de, Celeste'in annesi de e, kızının e, işte sevgilisinin yaşını falan hiçbir şey bilmiyormuş. Sadece adının d4vd olduğunu biliyormuş ve e, bazı yerlerde kızla dolaşırken görüldüğü zaman e, bazı kişilere para verdiği, susmaları hakkında para verdiği. Çünkü kız reşit olmadığı için susmaları için insanlara para verdiği biliniyor ama arkadaş ortamında kızın yaşı da biliniyor e, ve d4vd'le birlikte olduğu da biliniyor ama buna rağmen hiç kimse ağzını açmamış ve kız iki bin yirmi dört Nisan'da kaybolmuş. iki bin yirmi dörtte Nisan'da kaybolmuş. Kaybolduğu günkü kıyafetlerinin arasında ayağında Hello Kitty'li terlikler varmış. Ailesi işte e, kaybolduğunu bilgisini verirken üzerinde e, olan kıyafetleri de söylüyorlar biliyorsunuz ki. Ve d4vd'in de Hello Kitty'ye bir takıntısı olduğu biliniyor. Bazı fotoğraflarda e, Hello Kitty'li e, eşyalar kullandığı biliniyor. Zaten bir sürü fotoğraf var ama çok fazla e, koymak istemiyorum. Celeste ve d4vd'in fotoğrafları kız kendi hesabında paylaşmış ve iki bin yirmi ikiden beri e, gerçekten korkunç. Kız on bir, on bir yaşındayken bunun başladığı söyleniyor. O sıralar e, aralarında beş yaş var. Yani e, on altı on yedi yaşındayken e, d4vd başlamış oluyor sanırım. E, dediğim gibi bunların hepsi iddia. Bunların hepsi iddia. Şu an hiçbiri kanıtlanmadı. Kanıtlanan tek şey bu kızın e, d4vd'in arabasında bulunmuş olduğu. E, kanıtlanan tek şey bu. Ailesinden bazı kişiler sanırım biliyormuş ve d4vd'le bir süre kız galiba aynı evde yaşamışlar. Öyle bir bilgim de var. E, duyduğuma göre. Tam emin değilim ama bir kişinin abisi olduğunu düşün, düşünmüş e, biri ve ona yazmış, demiş böyle böyle bir şeyin haberiniz var mı diye. E, abisi oldu ama kesin değil. Açıklanmadı. Dediğim gibi bunlar e, resmi bilgiler değil. O da demiş ki evet bilgim vardı birlikte yaşadıklarını, polise gittim ama eksik e, delil nedeniyle e, bir işlem yapılmadı diye söylenmiş. Kızın ailesiyle arası sanırım çok iyi değilmiş, çok yakın değillermiş. Ama felaket korkunç bir durum. Gerçekten çok korkunç bir durum. Birlikte eşleşen bir dövmesi var ya. Bu olayı o kızın hayatına d4vd son vermemiş olsa bile e, kendisinin e, reşit olmayan biriyle hem de çok çok küçük biriyle bir ilişkisi olduğu resmen biliniyormuş ve kimse buna hiçbir şey söylememiş ve bu kişi e, turnelere çıkmaya, bir e, insanlarla, sanatçılarla işbirliği yapıp şarkı yapmaya devam etmiş ve bu gerçekten inanılmaz, inanılmaz korkunç biri ve daha öncesinde şarkısını dinledim. Yani Hyunjin'e işbirliği yapmadan önce de Hyunjin e, önermeden önce de şarkısını dinlediğim biri olduğu için çok gerçekten midem inanılmaz bulandı. Tiksindim. O kadar çok tiksindim ki ben böyle bir insanın şarkısını dinledim diye. Ee, zaten Hyunjin'le olan şu siteler şu anda söylüyor zaten kendi aralarında hani Hyunjin'le olan şarkılarını dinlemeyelim. Ee, kendiniz de eğer dinliyorsunuz başka şarkılarını dinlemeyin. Listelerinizden çıkartın. Hatta sanatçıyı engelli olarak e, tüm platformlardan engelleyin. Çünkü zaten yani böyle bir insanın e, şarkısını kim dinlemek ister? Resmi olarak cinayet şüphelisi. En baş şüpheli o. Ee, ve eğer bu onun yapmadığı kanıtlansa bile kendisinden yaşça küçük biriyle yıllarca bir e, ilişki sürdürdüğü kesin olan bir şey yani. E, bu açık. Kim böyle bir insanın şarkısını dinlemek ister? Gerçekten o kadar o kadar korkunç ki ve hani arkadaşımla konuşurken demiştim hani şarkılar çok sakin böyle depresif şarkılar. E, demiştim hani çok depresif bir insan gibi ama işte hani Hyunjin'e çektiği videolar falan böyle sanki çok eğlenceli biriymiş gibi görünüyor demiştim konuşurken ama meğersem bunun arkasında çok korkunç bir şey varmış. E, yayınladığı ve ilk meşhur meş, en meşhur olduğu şarkı Romantic Homicide. Muhakkak duymuşsunuzdur. Editlerde, işte TikTok'ta, Instagram'da muhakkak duymuşsunuzdur. Bu şarkıyla ünlü olmuş ve bu şarkı da e, kızın doğum gününde yayınlanmış. Kızın doğum gününde bu şarkı yayınlanmış. Romantic, Romantic Homicide zaten romantik e, Hayata son verme diyeyim, direkt kelimeyi kullanmayayım. Romantik hayata son verme diye çevriliyor. Şarkının içinde de zaten e, seni zihnimin arka tarafında e, işte hayatına son verdim diyor ve bundan hiç pişman olmadım. Bunu söylemekten, e, bunu söyleyeceğime inanmıyorum ama buna hiç pişman olmadım tarzında sözleri var. Klibinde de zaten e, klibinde oynayan kadın da kıza çok benziyor ve Hyunjin'le yaptıkları şarkının bir animasyon klibi yayınlanmıştı ya, ben de bundan bir kesit hatta shortslarda paylaşmıştım. Bu videodaki kız da gerçekten o kıza çok benziyor. Gelecekten ufak bir ekleme daha yapacağım. Bu gördüğünüz fotoğrafta da kızın gözlerinde beyaz e, gül var. E, klipte de kız beyaz gülün içinde kayboluyor ve birçok şarkısında da beyaz gül kullanıyor. Sahne dekorlarında da beyaz gül kullanıyor. Ve sahne dekorlarında e, şey romantik homicide demiştim zaten anlamını. E, bildiğiniz tabut e, sahne dekoru olarak çokça kez kullanmış. Tabut ve e, beyaz gül, beyaz gül saflık ve masumluk anlamına geliyormuş. Yani burada vermek istediğim mesaj küçük bir çocuğun masumluğunu. E, yani çok fazla sembolik anlam var. Gerçekten çok fazla sembolik anlam var ve hepsi çok iğrenç. Bunu da yeni okuduğum için araya koymak istedim. on dört yaşındaki o kıza çok benziyor. O kadar korkunç ki biliyorum sizin e, çoğunuzun yaşı bu yaşlara yakın ve e, benim de bir kız kardeşim var. Ben yirmi iki yaşındayım. Benim kız kardeşimden bile küçük insanların başlarına gelenleri gördükçe gerçekten o kadar kötü oluyorum ki hem kendi ülkemde hem dünya üzerinde böyle şeyler olduğunu bildiğim için bu hakkın, bu konu hakkında kesinlikle konuşmam gerektiğini hissettim. Ee, ya videonun işte aslında video yapmayacağım demiştim biliyorsunuz, bir süre video yapmayacağım, stok yapacağım demiştim ama hani konunun e, benim yaptığım videolarla alakası olmasa bile zerre umurumda değil. Biz çok farklı bir, gerçekten çok kötü bir dünyada yaşıyoruz. Özellikle yaşadığımız ülkede her hafta bir e, bir hayata son verme vakası oluyor ve artık yaş on beşe düştü. Yaş on beşe düştü. Bu o kadar o kadar korkunç ki gerçekten. Benim yani tek başına bakkala yollamayacağım yaştaki çocuklar hayattan koparılıyor. Gerçekten o kadar kötü bir durum ki. Cidden şu an tüylerim diken diken oldu. Gerçekten konuşamıyorum. Lütfen bakın. Bazı şeyler vardır. Ee, bunlar kesin çizgilerdir. Ya birçoğunuz evet, e, hepimiz kendi kararlarımızı verelim istiyoruz. Kendi hayatımızı özellikle belli yaşlarda kendi inandığımız şeylerin yüzde yüz doğru olduğuna inanıyoruz ve başka biri karşıdan bir tersini söylediğinde buna inanmıyoruz. Ama bakın, e, o öyle biri değil, o şöyle biri değil, yok o böyle falan. Lütfen çevrenizde sadece bir kişi bile eğer birlikte ilişkide bulunduğunuz kişi kötü bir şey söylüyorsa ne olur onu dinleyin. Yalvarırım bakın, bu gerçekten çok ufak şeylerle bile e, belli olan ve göze değen bir şey. Bakın gördünüz yani gözümüzün önünde olan ve ne kadar eğlenceli, ne kadar komik duran bir insan birinin hayatına son verdikten sonra çık, turneye çıkıp insanlara şarkı söyleyebiliyor. Ve o kızın o kızla alakalı yazdığı şarkıları söyleyebiliyor. Yani bu insanlar bizim aramızda yaşıyor. Maalesef ki ülkemizde yetmiş tane sabıka kaydı olan insanlar sokakta rahatça dolanabiliyorlar. Cepleri silah dolu, e, kesici alet dolu, her şey dolu ve sokakta bu insanlar geziyor. Ve e, özellikle sosyal medyada da bunun sosyal medya yolu, yönü de var. Lütfen bakın, eğer on altı yaşından küçükseniz, lütfen rica ediyorum, biliyorum aranızda çok fazla küçük olan var on altı yaşından. Lütfen sanal arkadaşlar, lütfen numaranızı vermeyin, yaşadığınız bilgi, kişisel bilgilerinizi lütfen on altı yaşından küçükseniz çok samimi arkadaşlıklar kurmamaya çalışın.
Lütfen bakın, ben küçüklüğümden beri bu yönde çok katı olarak yetiştirilmiş biri olarak söylüyorum. Rahat olarak büyümedim, işte herkese konuşu falan. Ben bu kadar katı olarak yetiştirilmiş biri olmama rağmen kesinlikle bu kuralların, bana koyulan kuralların çok doğru olduğuna inanıyorum gerçekten. Şu yaşıma geldim ve şu şu an bulunduğumuz dünyada ve şu an yaşadığımız ülkede kesinlikle çok dikkatli olmamız gerektiğinin farkındayım. O yüzden eğer aileniz size yasak koyuyorsa, kural koyuyorsa lütfen, lütfen o kuralları aşmaya ne olur çalışmayın. Gerçekten bu çok önemli. Ben on sekiz yaşında sosyal medyayı aktif olarak kullanmaya başladım. on sekiz yaşında. on sekiz yaşına kadar benim ne sanal arkadaşım vardı, ne sanal bir he- bir hesabım vardı ve bunun için gerçekten çok minnettarım. Eee, ama o zamanlar evet biliyorum istiyorsunuz ki herkes gibi siz de konuşun, siz de edin, sizin de arkadaşınız olsun veya işte sevgiliniz olsun ama lütfen eğer aileniz bir şey diyorsa gerçekten bildikleri olduğu için bir şeyler söylüyorlar. Biliyorum, eee, bu yaşlardayken istediğiniz şeyleri yapmak istiyorsunuz, eee, ama bakın özellikle kitaplarda, filmlerde serseri tipler, cebinde eee, silahı olan tipler, eee, işte masaya vur-, yumruğunu vuran, işte yok sert olacak, yok maço olacak, ya bir defolun gidin Allah aşkına. Böyle tipleri normalleştirerek bunları güzellemeye çalıştılar. Yok mafya babasıydı, yok bilmem neydi. Hala daha durmadan bu diziler yapılmaya, bu kitaplar okunmaya devam ediyor. O, o okunan kitaplardaki o sert işte, işte şiddet gösteriyor ama şiddetin altına sevgi güya yerleştirilmiş gibi bunu normalleştiriyorlar. Böyle bir dünya yok. Gerçek hayatta insanlar hayatlarından oluyor. Gündüz vakti iki genç kız hayattan koparıldı ve insanların gözü önünde, anne babasının önünde o kızın, o kızın başı fırlatıldı. Yani böyle bir dünyada yaşıyoruz biz ya. Bizim ülkemizde yaşandı bunlar. Ve hala daha utanmadan hala daha böyle güzellemeler yapılabiliyor. Serseri güzellemesi, işte, e, mafya babası güzellemesi, yok bilmem ne. Böyle bir dünyada yaşamıyoruz. Biz korkunç bir dünyada yaşıyoruz. Hayat romanlardaki gibi, televizyondaki dizilerdeki gibi değil. Bakın lütfen bunları okumayın da, bunları normalleştirmeyin. En ufak bir şey ve aradaki yaş farkı arttıkça manipüle edilme ihtimali yüzde yüz artıyor. Ya aranızda iki yaş bile var. Sizden iki yaş büyük biriyle bile, e, birlikte olursanız onu sizi manipüle etme ihtimali inanın çok fazla artıyor gerçekten. O yüzden ne olur, yani bir yere gittiğiniz zaman muhakkak, muhakkak en az ailenizden bir kişi nereye gittiğinizi bilsin. Lütfen. Eee, kendinizi korumak için alabileceğiniz tüm önlemleri alın. İşte şu an okula gidiyorsunuz, aranızda dershaneye giden vardır, belki gece geç dönüyor olan vardır. Lütfen, lütfen çok dikkat edin. Eee, tenha bir yerlerde olduğunuz zaman muhakkak ki telefonu açın. Biriyle konuşurken, eee, eğer tenha bir yerlerden geçecekseniz yürümeye çalışın. Bana bir şey olmaz demeyin. Şu an yaşadığımız ülkede gerçekten, eee, o kadar korkunç ki bakın kardeşim benim on yedi yaşında ve ben saat altıdan sonra onu markete bile göndermiyorum. Saat altıdan sonra. Hava kararmaya başladığı anda yok, imkanı yok yani. Ben çünkü hiçbir şekilde, eee, aileniz sizi korumaya çalışsa da yaşadığımız dünyada bu gerçekten mümkün olmayabiliyor. O yüzden siz kendiniz elinizden geldiğince hem ailenizin sözünü dinleyerek hem de kendi, eee, güvenliğinizi önceleyerek bunu siz yapmanız gerekiyor. Çünkü bizi yasalar korumuyor. Bu ülkede de, bu dünyada da bizi yasalar da, hukuk da hiç kimse korumuyor ve ailenizin de sizi koruyabileceği alanlar kısıtlı. O yüzden en önemlisi sizin kendinizi korumanız. Sosyal medyada da, gerçek hayatta da. Lütfen gerçekten, eee, bu konuyla alakalı zaten konuşmak istiyordum daha öncesinde de çünkü on beş yaşında kişiler artık aramızdan ayrılıyor. Yani artık bu kadar korkunç bir duruma geldi ki ama artık bu d four v d meselesinden sonra Gözümüzün önünde yani bu insan şarkı yaptı, şarkılarını dinledik ve böyle olaylar yaşanıyor gözümüzün önünde ve gerçekten bu konu hakkında konuşmazsam olmaz. Çünkü biliyorum hepinizin yaşı çok küçük. Ee, ama lütfen, gerçekten lütfen sosyal medyada da çok fazla dikkat edin. Çünkü konuştuğunuz kişinin yani nasıl bir insan olduğunu bilmiyor, asla bilemezsiniz. Asla asla bilemezsiniz. Evet, güzel insanlarla tanışabilirsiniz, arkadaş ortamı yapabilirsiniz. Ama eğer bakın on sekiz yaşınızın altındaysanız lütfen telefon numaranızı vermeyin. Lütfen telefon numaranızı kimse... Evet biliyorum her yerden ulaşılıyor. Bunlar basit bilgiler falan filan ama kendi elinizle vermeyin. İşte fotoğraf atma konusunda yani lütfen lütfen çok dikkatli olun. Gerçekten çok kötü bir dünyada yaşıyoruz ve biz herkesi kendimiz gibi iyi düşünüyoruz. Biz karşımızdaki kişiye kötülük yapmayacağımızı bildiğimiz için karşıdaki de bize öyle davranacak diye zannediyoruz ama öyle bir dünyada değiliz gerçekten. on yıldır tanıdığı insanlar, e, insanlar neler yapıyor, yıllarca tanıdığı ve sadece sosyal medyadan bir iki yıl tanıdığınız bir insana bile güvenemezsiniz gerçekten. Neler neler duyuyoruz. Ben çok fazla e, true crime, e, suç dosyası izleyen bir insanım. Ve birçok konuda artık gerçekten hem bilgim oldu hem de insanlara olan ön yargımın, eee, ve seviye koymamın, güvenme şeyimin gerçekten kotası yükseldi. Ve bu gerçekten önemli çünkü, eee, yaşadığımız dünyanın farkında olmamız gerekiyor ve eğer yaşınız küçükse ne olur lütfen gerçekten ebeveynlerinizin koyduğu kurallara güvenin. Onların tek istediği sizin iyiliğinizi düşünmek. Şu an gerçekten ağlamamak için zor duruyorum. Şu an yaşadığımız ülkede, eee, bir insanı öl- öldürüyorlar, bir insanın hayatını elinden alıyorlar ve iyi hal yasası diyorlar. Bir takım elbise giyiyor, davaya çıkıyor ve takım elbise giydi diye o insana suç indirimi yapıyorlar. Ya da diyelim ki o zamana kadar sabıkasında bir suç kaydı yoktu ama o kişiyi hayatının sonlarında da onu bir valize koydu ama suç kaydı yoktu diye o kişiyi serbest bırakıyorlar ve bu insanlar sokaklarda geziyor. Aynı ülkede yaşıyoruz biz bu insanlarla. Aynı markete gidiyoruz, aynı kafeye gidiyoruz, aynı yerlerde dolanıyoruz, aynı otobüse biniyoruz. Bu o kadar korkunç ki gerçekten çok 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 kötü bir durumdayız. Lütfen, lütfen Ee, yalnız kalmamaya çalışın tenha yerlerde. Muhakkak eliniz her zaman telefonda olsun öyle yerlerde. Aileniz size sosyal medya konusunda kısıtlama getiriyorsa ne olur uyun. Lütfen on sekiz yaşından altındaysanız lütfen bunlara uyun. Eğer on sekiz yaşından üstündeyseniz de yaşınız büyük de olsa ne olur kendinizden büyük yaşlı kişilere bakın nasıl oluyor ben, e, bilmiyorum, anlamıyorum bu işleri ama, e, kendi açınızdan düşünseniz de lütfen birazcık mantığınızı kullanarak bazı şeylere bakmaya çalışın. Yok işte böyle sert, işte böyle koruyucu erkek bilmem ne ya. Lütfen gerçekten midem bulanıyor. İnanın ki midem bulanıyor. Böyle şeyleri nasıl önüne geçebiliriz bilmiyorum ama televizyonlarda gözümüze sokula sokula bunlar normalleştirilirken kolay kolay kurtulamayacağımızın da farkındayım maalesef ki. Eee, ama eliniz, elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Gerçekten elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Böyle diziler, böyle filmler, böyle kitaplar ne olur okumayın, izlemeyin, izlettirmeyin. Eee, bunlar sadece romanlarda olan şeyler. Gerçek hayatta hayat böyle dönmüyor. Yani, e, şiddet normalleştiriliyor. Eee, taciz normalleştiriliyor. Daha şimdi kelimeleri söyleyemiyorum. Eee, onlar normalleştiriliyor. Her şey normalleştiriliyor. Bu, e, izlediğimiz şeylerde gözümüze sokuluyor. Şarkılarla, özellikle dinlediğimiz şarkılarda. Bakın adam resmen şarkılarla her şeyi anlatmış. Senin hayatına son verdim ve bundan pişman olmadım diye bunu söylemiş. Yani ş-, dinlediğimiz şarkılarda bile her şey, her şey resmen bize normalleştiriliyor ve beynimize sokuluyor. Gerçekten buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ne olur. Bakın benden küçükseniz bir ablanız olarak söylüyorum ve eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz bir ablanız olarak söylüyorum lütfen. Eğer sizden büyük birisi size bir konuda bir tavsiye veriyorsa, özellikle böyle konularda, e, bu ilişki konularında olsun, bu tarz konularda olsun bir tavsiye veriyorsa lütfen onu dinleyin. Lütfen onu dinleyin. E, gerçekten sizin iyiliğiniz için bunu söylüyorlar. Eğer bir kişi bile bu konu hakkında size bir tavsiye veriyorsa lütfen, lütfen o tavsiyeyi dinleyin ve birazcık bile olsun. Bazen insan o işin, e, içindeyken onu anlayamıyor ama birazcık dışarıdan bakıp baktığınızda Bunun e, normal olmadığını anlayacaksınız. Eğer bir ilişki içerisinde korkuyorsanız, eğer ben işte ayrılmayı düşündüğünüz zaman ayrılırsam bana ne yapar diye düşünüyorsanız o zaten zaten orada bitmeli. Zaten onun bir gideri yok. Beni sevdiği için böyle yapıyor diye bir dünya yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yok. Biliyorum birçoğunuzun yaşı küçük, belki de bu işlere daha önce hiç bulaşmadınız. Ama hiçbir zaman da bulaşmamanız için bu önden bir uyarı olsun. Lütfen özellikle de sosyal medyada da çok çok fazla dikkat edin ne olur. Rica ediyorum. Ee, bu konuyu sadece bunun için bir e, başlangıç olarak kullandım bu d dört meselesini. Ama gördüğünüz üzere e, ne kadar göz önünde olursa olsun insanlar neler neler yapabiliyor. Ki siz her şeyini bilmediğiniz bir insanın arka planda nasıl bir şey, nasıl bir hayat sürdüğünü bilemezsiniz. Asla bilemezsiniz. Özellikle sosyal medyada. E, hiçbir şey yani lütfen herkese kendiniz gibi sanmayın. En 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 önemli cümle bu. Lütfen herkese kendiniz gibi sanmayın. Eee ve lütfen gerçekten dediklerime dikkat edin ne olur. Gerçekten bu ülkede, e, bu dünyada sizi koruyacak tek şey kendinizsiniz. Ailenizin de belli bir yere kadar şey var. Kanunlar, yasalar hiçbir şey, hiçbir şey bizi korumuyor. E, her geçen gün bir kadın e, haberi almaktan, kadın e, bir kadın hayatının hayatına son verildiğinin haberini almaktan gerçekten çok yoruldum ve artık bu bir kadın değil kız çocuğu. on beş yaşında kız çocukları bu ülkede göz göre göre hayatlarına son veriliyor ama ne bir tane yasa geliyor ne bir tane bir şey değiştiriliyor ve hiç kimse sesini çıkartmıyor. O kadar korkunç ki ve bu insanlar salınıyor. Tekrar tekrar salınıyor, sokağa devam ediyor. Yani defalarca kez, defalarca kez eşinin hayatına son veren, evlenip evlenip eşinin hayatına son veren kişiler dört kere beş kere sokağa tekrar salındığının olayları var. Bu ülkede yaşandı bunlar. Yani o kadar gerçekten o kadar korkunç ki yani lütfen lütfen hepiniz kendinize dikkat edin ne olur. Ee, gözünüzü dört açın. Yani ee, aptal davranamayız. Gerçekten aptal davranamayız. Şu anki bulunduğumuz dünyada böyle lay lay lom bir şekilde yaşayamayız. Herkese incine cincine kadar bakmamız lazım. Herkese iyice dikkatli şey yapmamız lazım. Kimsenin bizi manipüle etmesine izin vermememiz lazım. Her şeyin önünü arkasını düşünmemiz lazım. Öyle şak diye bir şeylerin içine atlayarak bu hayatı sürdüremeyiz. Lütfen, lütfen gerçekten gerçekten çok kötü bir dünyada yaşıyoruz. Ee, ne olur, ne olur dediklerime dikkate alın. Gerçekten size değer verdiğim için bu videoyu yapmak istedim. Tüm tüm e, tüm herkese, tüm kız kardeşlerime, kız arkadaşlarıma hepsine, hepsine çok değer veriyorum ve e, bizim hayatımız bu kadar değersiz değil. Bizim hayatımız bu kadar değersiz değil. E, kendi hayatımıza değerimizi kendimiz vermemiz ve kendimizi korumak için çaba sarf etmemiz gerekiyor. Maalesef ki şu an öyle bir dünyada yaşıyoruz. Bunu değiştiremeyiz ama değiştirebileceğimiz şey alacağımız önlemler olabilir. O yüzden lütfen dediğim şeylere ne olur dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.